Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra yine bir e, bitki bakım videosu ile tekrar karşınızdayım. Bir süredir e, bitki bakım videolarıma ara vermiştim. Aslında hemen hemen bütün çiçekleri çektiğim için bir müddet böyle bir mola vermek istedim. Kısa kısa shortlarla devam ediyordum. Ee, ancak şimdi elime e, arkadaşımın bir e, orkidesi geldi. E, ona bakım yapacağım. Bakım yaparken de sizlere e, buradaki yanlışları, doğru olması gereken neler onları anlatacağım. Öncelikle arkadaşımdan bu şekilde geldi. Şu an her yeri tam olarak görünmüyor olabilir. Ancak e, üzerinde beyaz beyaz pamukçuklar var. Yani üzerinde pamuk biti var orkidenin. Aynı zamanda e, böyle bir saksı içerisinde e, ve artık çiçeklerini dökmüş, gelişimini tamamlayamıyor. Bunun bakımını yapacağız. Ancak e, öncelikle bu orkidemizin her yerine unlu bit sarmış durumda. Unlu bit e, gerçekten mücadelesi e, çok zor bir bitki zararlısıdır. E, şu an balkonumdaki birkaç çiçekte de var e, ve hakikaten baş edemiyorum. E, ilaç kullanıyorum, nem yağı kullanıyorum e, ve hiçbiriyle açıkçası üstesinden gelemedim. Unlu bitle mücadele edebildiğiniz etkili bir yöntem varsa bana yazabilirsiniz. Ee, şimdi öncelikle bu orkidede yanlış olan şeylerden bir tanesi bu orkidenin porselen kapta bulunması. Orkidenin köklerinin açık olması gerekiyor. Yani dışında bir porselen kap bulunmasına gerek yok. Orkidenin köklerinin güneş ışığı alması gerekiyor. Öncelikle bu yanlış ve sulamasında da yapılan hatalardan biri orkide bu kabın içerisindeyken içine su dökmek ve o şekilde normal bitki gibi sulanmasını beklemek. Hayır, orkide bu şekilde sulanmaz. Orkide yine bu kapta sulayabilirsiniz. İçine su doldurulur. Yaklaşık olarak bir saat kadar bekler. Bir saat sonra çıkarırsınız. Bu şekilde hani belki estetik olarak çok hoş görünmüyor olabilir ancak orkidenin sağlıklı olabilmesi için bu şart. Aynı zamanda genellikle hediye olarak geldiği için orkideler böyle üzerinde bu şekilde süsler oluyor. Bunları da e, bitkinin sağlıklı bir olarak kalması için bunların hepsini çıkarmanızı tavsiye ederim. Önce bunları çıkaracağız. Dallarını budayacağız. E, ve unlu bit e, bakımının unlu bitiyle mücadele edeceğiz. E, şu telleri de çıkarıyorum. Artık bunlara gerek yok. Çünkü dallarını da budayacağımız için e, bu tellere de gerek yok. E, şimdi orkidenin bakımına ilgili daha önce çokça video çekmiştim ancak yine de kısaca bir anlatmak istiyorum.
Ee, orkideler normal bitkilere göre biraz daha hassas bitkilerdir. Yani ben bitki bakamıyorum, çürütüyorum, kurutuyorum diyenler için ben orkide bakımını çok önermem açıkçası. Bakın çubuk, çubuğun üzerinde bile pamuklu bitler var. Bunları da hepsini sirkeli suyla yıkayacağım. Hiçbir bitkiye temas ettirmeyeceğim. Bulaşıcı da bir bitki zararlısıdır bu. Orkideler çok fazla sulanmayı sevmez. Açıkçası nemi sever ancak köklerinin etrafında su kalmasını sevmez. Çünkü yağmur ormanlarında yetişen bitkilerdir orkideler ve ağaç köklerine tutunurlar. Mantık budur. Yani kökleri nemli kalacak ancak e, suyun içerisinde durmayacak orkidede. Aydınlığı sever, çok fazla gölge olan, e, iyi güneş almayan yerlerde yetişemezler. Şimdi öncelikle bu orkide çiçeklerini dökmüş. Normalde ben e, daha önceki videolarımda aşağıdan üç boğum sayar ve budarım yeni dal verebilmesi için orkidemi. E, ancak bu orkidede unlu bit olduğu için e, böyle bir şey yapmayacağım. Direkt olarak kökünden bu dalı keseceğim. Kesip bunu da direkt e, atıyorum. E, şu dalda normalden farklı bir şey gördüm. Size yakından göstermek istiyorum şurayı. İki adet. Bunların dal olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen keiki. Keiki ne, ondan bahsetmek istiyorum. Keiki orkidenin minik yavrusu demek. Bazen orkideler çiçek veremediğinde bu şekilde keiki veriyor. Burayı da keiki'nin üzerindeki kısımdan budayacağım ve bunları, bu keikilerin hatırına bu dalı kesmeyeceğim, temizleyeceğim. Uç kısmı da aşırı derecede unlu bit var bu kısmında. Aynı şekilde burayı da kesiyorum. Kestiğimiz kısımlara ben daha sonra yıkama işlemini falan bitirdikten sonra tarçın süreceğim. Tarçının antiseptik özelliği var. Ee, gördüğünüz gibi orkidemi saksısından çıkarmış bulunmaktayım. Ee, bu orkidenin toprağı e, ağaç kabuğundan yapılan bir toprak. Ee, bu yüzden eğer aynı toprağı kullanacaksanız bu toprağı sirkeli suda yıkayabilirsiniz. Ee, daha sonra orkidenizi saksıya alırsınız. Ee, ya da yeni bir toprak kullanabilirsiniz orkide toprağında. Saksıdan çıkardım. Daha önce e, şurayı budam, budadım az önce. Budadığım kısımlara da tarçın süreceğim. Tarçının antiseptik özelliği var. Aynı zamanda da ben bu tarçını ara ara sulama suyuna karıştırıyorum. Böceklenmeyi önleyebiliyor. Ee, şöyle bu bitkide yapacağım ana işlem şu şekilde size yakından göstermek istiyorum. Bunların hepsi unlu bit. Yanında görüyorsunuz küçük küçük bitler var. Ee, bunların hepsini temizleyeceğim. Öncelikle güzel bir şekilde sirkeli suda yıkayacağım. Arap sabunu olan suda da yıkayabilirsiniz ama başka herhangi bir kimyasal kullanmamanızı tavsiye ederim. Bezle ya da ıslak mendille silmenizle bu unlu bitle baş edemezsiniz. Aynı şekilde kökleri de yıkayacağım. Sıkıntılı, çürümüş olan kökleri Keseceğim ama aslına bakarsanız çokça çürük değil kökleri. Az önce zaten saksısını çıkarırken bu orkide içerisinde bir sünger vardı. Bu süngeri de çıkardım. Bu sünger e, maalesef içerisinde e, hormonlar bulunan çeşitli kimyasalları barındırıyor. Bu bitkinin uzun süre çiçekli kalmasını sağlıyor. Ancak çok fazla nem tuttuğu için özellikle orkidelerde köklerde çürümeye sebep oluyor. O yüzden saksı değişimi yapacağınızda bu süngeri de çıkarmanızı tavsiye ederim. Orkidenin saksı değişimini ne zaman yaparız? Kesinlikle çiçekliyken orkidenin saksı değişimi yapılmaz. Bir de orkideniz e, gerçekten sağlıklı, yerini sevdiyse, e, hani keyfi yerindeyse bence o orkideye de dokunmayın derim. Ama baktınız çiçekleri döküldü, yeni dal vermiyor. O zaman budama işlemini yaparsınız. Daha sonra da saksı değişimini yaparsınız. Ama çok sık sık saksı değişimi de önermem orkidede. Öncelikle şurayı birazcık toplayacağım ve e, orkidemi bir sirkeli suda yıkayacağım. Gördüğünüz gibi orkidemi şöyle bir sirkeli su içerisine koydum. Kökler arasını yıkıyorum. Normalde de sirkeli suyla yıkıyorum ama saksı değişimi yaparken bu orkide de özellikle önemli. Unlu bit var çünkü. Az önce ben e, orkidemin yapraklarını da yine sirkeli suya koyduğum bezle sildim. Şu şekilde temiz bir bezle tekrardan bir kez daha siliyorum. Ardından başka uygulamalar da yapacağım. Tekrar saksıya almadan önce. Diğer dalı niçin kesmediğimi anlatmıştım. Keikilerin yavru verebilmesi için. Şimdi unlu bitle mücadelede biz kimyasal kullanmadan neler yapabiliriz? Önce onu anlatmak istiyorum. Aslında orkidelerde çok sık olmaz ama orkidede de maalesef olmuş. Ee, düzenli olarak sulama suyuna tarçınlı su katabilirsiniz. Ee, ancak çok çok etkili bir yöntem değildir. Yaprak temizliği önemli. E, yaprakları temiz bir bezle silebilirsiniz. Bu sirkeli su olabilir ya da normal suyla yıkanmış bir bezle de silebilirsiniz. Belli aralıklarla sulama suyuna e, nem yağı e, katı karıştırabilirsiniz ya da e, nem yağı e, olan bir fısfıs koyup şey yapabilirsiniz, fısfıslayabilirsiniz üzerini. Ben şimdi nem yağı e, fısfısladığımda yeterince etki sağlamayacağı için şu aralıklarda da bayağı bir unlu bit girmiş bu aralıklara. Ben buralara nem yağını böyle hafifçe sulandırdım. Küçük bir tabağa aldım. Tamamen bitkisel bir şeydir. Tesbih ağacı nem yağı. Buraları iyice nem yağıyla siliyorum. Değişik bir kokusu vardır bu nem yağının. Muhtemelen o kokudan kaynaklı e, uzak duruyor bitler. Özellikle şu dip kısımlarını Kulak çubuğuyla iyice temizliyorum. Önceliğim bu dip kısımlar. Birkaç normalde bir iki damla nem yağını bir iki litre suya karıştırıyorum ama burada küçük bir tabağa koydum. iki üç damla nem yağı, çok az bir su koydum. Şöyle yoğun bir şekilde şuralara nem yağını süreceğim. E, toprağını da temiz bir toprağa alıp saksı değişimini yapacağım. Eğer aynı saksıya alacaksanız e, zaten unlu bit olduğu için bulaş riskini azaltmak için e, özellikle yeni bir saksı e, kullanabilirsiniz ya da e, güzel bir şekilde sabunlu suyla yıkarsanız tekrar kullanabilirsiniz. Ben bu aralıkların hepsini iyice sildikten sonra saksıya alacağım. Saksıya alma işlemi sırasında size tekrar göstereceğim zaten. Evet, şimdi orkidemi güzel bir şekilde nem yağıyla her yerini sildim. Kalan nem yağını da üzerine döktüm. Bu nem yağını internetten bulabilirsiniz. Fiyatı da uygun bir fiyattır. Hani herhangi bir marka ismi vermek istemiyorum. Bununla beraber balkondaki çiçeklerimde çok fazla unlu bit olduğu için baş edemediğimden dolayı artık kimyasal da kullanmaya başladım. Bir çiçekçiden aldığım bir unlu bit ilacı var. Onu kullanıyorum ancak onun da çok etkisi olmadı. Şimdi güzel bir şekilde bütün yaprakları temizledim gördüğünüz gibi. Ancak şu an hiçbir beyazlık kalmadı. Pamuklu bit kalmadı. Ancak bu pamuklu biti maalesef yok ettiğimiz anlamına gelmiyor. Küçük larvaları kalıp tekrardan çoğalmaya başlayabiliyor. O yüzden gözüm hep bu orkidenin üzerinde olacak. Sürekli sık sık haftada bir yapraklarını temizleyeceğim, sileceğim. Unlu bit oluşumunu tekrar oluşmasını önlemeye çalışacağım. Şimdi elimde tekrar toprağım yoktu. Ben o yüzden aynı toprağı e, sirkeli suda yıkadım. Hatta yıkadığım suyun içerisine birkaç damla da nem yağı koydum. Şimdi orkidemi tekrar saksıya alıyorum. Aslında toprağı birazcık yetersiz. E, muhtemelen tekrar toprak alıp eklemem gerekecek benim bu orkidenin köklerinin dibine. Bu şekilde kökleri açıkçası hani e, çok fazla çürük yoktu. Hafif sararmalar var ama müdahale etmek istemedim köklerine. O yüzden direkt saksıya alıyorum orkidemi. Bundan sonra hem yeni dal vermesini bekleyeceğim hem de keikilerin büyüyüp e, bana yavru vermesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi o yıkadığım toprağı dolduruyorum. Sulama yapmayacağım çünkü e, toprağı da nemli vaziyette şu an, köklerini de epey yıkadım. O yüzden hani bir hafta kadar sulama yapmayacağım. Ama normal şartlar altında yazın çok sıcak havalarda açıkçası bir haftayı beklemiyorum. üç dört günde bir suluyorum. Kışın ise bir hafta, bazen bir haftayı da geçebiliyor. Hava durumuna göre, orkidenin kurumasına göre, kök e, Köklerinin rengine bakıyorum. Beyazlaşmışsa çok kurumuş demektir. Ona göre sulama işlemini yapıyorum. O özellikle orkidelerde yaprak temizliği çok önemli. Düzenli bir şekilde silip tozunu almanız gerekiyor. Şu şekilde saksıya aldım. Ama açıkçası birazcık etrafındaki toprağı yetersiz. Muhtemelen yeni toprak almam gerekecek. Şu şekilde e, orkidenin önceki <laughs> halini görünce hemen e, bir an önce alıp her yerini temizleyesim gelmişti. E, şu an e, bu hali benim açıkçası içimi ferahlattı. Bundan sonra haftalık e, düzenli yaprak temizliğiyle bu orkidede tekrardan unlu bit olmasını engelleyeceğim ve çiçek açtıracağım. Daha önce pek çok kez orkide kurtardığım, çiçek açtırdığım gibi. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. E, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.